Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda karavanın çeki demirinin montajını yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli.
Purchase your track today.
Şuradaki civatayı taktım. Şurada görünüyor bir de. Şu arkada, yani şu e, çatının beyninin olduğu yerde arkadaşlar şurada civata var. Şuraya zor bela taktım. Bu tarafı bitirmiş oldum. Şimdi sağ tarafı yapacağım. Şimdi beyni geri takacağım tekrar yerine. Evet arkadaşlar, şimdi kaba bağlantısı bitti. Sıra elektrik kısmında.
Yuri.
Purchase your track today.
Aslında burayı kesmem gerekmiyordu. Yanlışlıkla kestim. Şimdi ikisini birleştirmem gerekiyor tekrardan. Ondan sonra diğer kabloyla birleştireceğim. Şimdi elektrik bağlantısını yaptım. Şimdi toparlamaya geçiyoruz ve test edeceğim bakalım hakikaten her taraf çalışıyor mu? Şimdi arkadaşlar ben tekrardan kontrolünü yaptım. Hepsi çalışıyor. Yani arka sis lambalar, normal lambalar, fren lambalar hepsi çalışıyor. Testini yaptım. Şimdi buraya son defa montajını yapacağım. Ondan sonra burayı toparlayıp arka tamponun şurasını arkadaşlar kesip bitireceğiz işi.
Purchase your track today.
Şimdi en son bütün testleri yapmıştım. Ben şu şekilde problem yoktu. Elektrik geliyor arka kısma. Şimdi de bisiklet taşıyıcısının üzerine koyup test edeceğim. Bakalım bütün aksamlar çalışıyor mu? Herhangi ses falan var mı arka taraflarda? Ona bakacağım. Hadi bakalım.
Yuri.
Hiç sıkıntı görünmüyor. Evet. Sapasağlam. Şimdi elektrik tesisatını bağlayayım. Bakalım her şey çalışıyor mu? Şimdi sizi arkaya alacağım. Şimdi sizi arkaya alayım bakalım. Her şey çalışacak mı şuradan?
Arkadaşlar test ettik. Yani hepsi çalışıyor. Bütün lambalar çalışıyor. Hiçbir şekilde problem yok. Yani istersek bundan karavanı da çekebiliriz. İstersek anhänger diyorlar böyle römork var. Onlara çekilebilir. Sapasağlam şu an her şey yerli yerine oturdu. Çok güzel bir şey oldu yani. Bu videonun sonuna gelmiş olduk. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, şunu söylemek istiyorum, yani kanalımı izleyen yüzde doksan sekizi abone değil. Yani abone olursanız çok mutlu olurum. Büyük, büyük bir emek burada var. Yani sadece benim şunu takmam sekiz saatimi aldı. Bunu söylemek istedim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.